Etnik ayrım ve gerginlik endişe verici boyutlara ulaştı. Her gün sivil Şii Iraklılar bombalı saldırılarının hedefi olurken İngiliz Independent gazetesi Araplarla Kürtler arasında yaşanabilecek çatışma ihtimaline dikkat çekti. Gazete Amerikan askerlerinin 2011'de Irak'tan çekilmesi durumunda Kürtlerle Araplar arasında bir iç savaş çıkabileceğini ileri sürdü. Irak'taki Kürtlerle Arapları silahlı çatışmadan uzak tutan tek şeyin Amerikan askerleri olduğunu belirten İngiliz Independent gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesinden sonra her an bir çatışma çıkabileceğini ileri sürdü. Independent yazarı Patrick Cockburn'un Musul'dan bildirdiği haberde Kürt fay hattı yeni bir savaşı tetikleme tehdidi içeriyor başlığı kullanılarak Araplarla Kürtleri savaşmaktan alıkoyan tek şey ABD işgali denildi. Haberde hem Kürtlerin hem de Arapların ayrı düzenli ordular tarafından desteklendiği, Kürt ve Arap askerlerin bir diğerinin hareketlerini derin bir şüpheyle izlediği ve bölgede silahlı çatışma riskinin ciddi boyuta ulaştığı belirtildi. Irak Başbakanı Nuri El Maliki'nin Irak ordusuyla Kürt Peşmerge güçleri arasında bir çatışma çıkmasını önlemek için geçen hafta Kuzey Irak'a giderek Irak Cumhurbaşkanı Celal Talabani ve Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani ile görüştüğü kaydedildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama yönetiminin Amerikan askerleri çekilirken ülkenin bölünme ihtimaline karşı alarm durumunda olduğunu belirten Independent gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesi işgali destekleyen Kürtleri korkutuyor, siyasi ve askeri dengelerin kendi aleyhlerine değiştiğini görebiliyorlar diye yazdı. Bültenimize üzücü bir haberle devam ediyoruz. Tiyatro dünyası bir usta ismini daha kaybetti. Bizimkiler dizisinin katil lakaplı sevilen oyuncusu Aykut Oray geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 67 yaşındaki usta oyuncu evli ve iki çocuk babasıydı. Muğla'nın